Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir motif çalışması yapacağız. Evet, bu görmüş olduğunuz minik tavşan motifini sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Ee, daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Boş olan motifi, yani şu kısmı yapmayacağım. Ben şimdi sizinle birlikte sadece şu tavşan figürünü yapacağım. Bu boş olan e, motifi daha önce yapmıştım. Videolar kısmında biraz aşağılarda bulabilirsiniz. Hani en azından e, şimdi bir daha yapıp zaman kaybı olmasın diye düşündüm. Bu tavşanı yapacağız sizinle birlikte. Hatta bakın e, sıcağı sıcağına sizinle paylaşıyorum diyebilirim. E, bitti ama henüz dikmedim. İkinciyi de sizlerle birlikte yapalım dedim. Şu şekilde bakın, henüz dikmedim bile tavşan motifimizi. Ben bunları battaniyede kullanacağım. İki adet hazırlıyorum battaniye. Her bir battaniye için bir motif olacak. Siz de bunları dilediğiniz, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde tek olarak işte hırkalarda, yeleklerde, aklınıza gelebilecek her yerde süslemede kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde ya da bu şekilde yine motifli olarak da çalışabilirsiniz. Ben şimdi hemen malzemelere geçeyim. Hangi ipleri kullandım onu söyleyeyim. Onun öncesinde de e, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bana bu konuda destek olursanız çok mutlu olurum. E, evet, şöyle söyleyeyim. İplerimiz, ben renkli iplerde şu yeşilde ve turuncu olanda YarnArt Jeans kullandım. Her zamanki gibi beyaz ipte yine Himalaya Perlina kullanıyorum. E, tığ numaram iki buçuk milim ama siz elinize ve kullanacağınız ipe göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hani ben bu ipleri kullandım ama siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Yani çok kalın olmasın, işte koton ipler tercih edin ama marka hiç önemli değil. E, dikmek için bir tane iğnemiz, makasımız lazım ve bir de şu şekilde gördüğünüz gibi E, tavşanımızın gözü için bize bir boncuk lazım. Bunu isterseniz böyle boncuk olarak dikebilirsiniz. İsterseniz de kendiniz siyah iple yapabilirsiniz. O zaman hazırsak başlayalım. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Evet, ipimizi alıyoruz arkadaşlar. altı zincir çekerek ilk olarak başlıyoruz. Sizin eliniz sıksa eğer yedi zincirde çekebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı adet zincirimizi çektik. Daha sonra ilk yapmış olduğumuz zincire şu şekilde batıyoruz ve kaydırma tekniğiyle kapattık. Sonrasında bir, iki, üç, dört ve beş adet zincir çektik. Bu bizim ilk trabzanımız. Tığımıza bir ve iki kez doladık. Yuvanın içine battık arkadaşlar. Yapmış olduğumuz yuvanın içine battık. Sonrasında bakın bir, iki, üç ve dört seferde çıktık. Tekrardan bir, iki kez doladık. Yapmış olduğumuz yuvaya battık. bir, iki, üç ve dört. Son kez bir, iki doladık. bir, iki, üç ve dört seferde çıkmış olduk. Şimdi bu şekilde arkadaşlar dört taneyi yapmış olduk. Bu bizim ilk trabzanımız. üç tane de yaptık. Yuvanın içine dört tane daha yapalım. Yani sekiz adet bu şekilde üçlü trabzan olacak şekilde yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. sekiz adet e, trabzanlarımızı yaptık. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş ve altı adet zincir çektik. Şu şekilde dönüyoruz. Tığımızın üzerine bir kez doladık. üç adet zinciri atlayıp dördüncü zincirimize şu şekilde battık ve ikili trabzan olarak devam ettik. Üzerine aldık, yanındaki yuvaya batıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine aldık, yanındaki yuvaya battık ve bir adet daha ikili trabzan yapmış olduk. Sonrasında bakın şu noktaya şöyle duracak, dönmüş. Bakın şu şekilde, hani şu nokta var ya, bakın şu kısım, şu kısım, bu kısma da yine bir adet ikili trabzan yaptık. Sonrasında şu yapmış olduğumuz trabzanın ara boşluğu var ya, bakın şu nokta, onun içine dört adet ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dört. Daha sonra şu yuva noktaya, bakın şu başladığımız noktaya üç adet de buraya yine ikili trabzan yapacağız.
Sonrasında bakın şu trabzanlarımızın diğer kısmı, şu nokta boşluk, şöyle şöyle tuttuğumuz zaman şu boşluğa, bunun içine de yine üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu noktada bakın üç adet yaptık. bir, iki, üç adet zincir çektik. Üzerine aldık. Şu noktaya yine bakın şöyle şu noktaya battık. İkili trabzan yaptık. Üzerine aldık. Aynı noktaya bir kez daha. Üzerine aldık. Aynı noktaya bir kez daha. üç adet ikili trabzan yaptık. Burası bizim şu kısım tavşanımızın kuyruğu. Tekrardan üç adet zincir çektim. Aynı noktaya bir kez daha battım. Burada kaydırma tekniğiyle kapattım. Sonrasında yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın üç adet ikili trabzanımızı yapmıştık. Kuyruğu yaptık. Şimdi kaldığımız yerden buraya yine üç adet, hatta dört bile olabilir. Şöyle dört adet ikili trabzan yaptık. Şimdi buradaki mevcut olan beş adet yuvamız vardı ya, bakın bir, iki, üç, dört, beş. Her bir yuvaya ikişer adet, şöyle bakın bir tane yaptım. Aynı yuvaya bir kez daha. Her yuvaya ikişer adet ikili trabzan yapalım, gelelim şu noktaya kadar. Evet arkadaşlar, bakın bu burada beş adet yuvaya ikişer tane yaptık, on adet oldu. Tekrardan üzerine alıyorum. Bakın şurada bir boşluk var. Bir tane de buraya ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çektim. Örgümü ters çeviriyorum. Üzerine aldım. Hemen dibindeki noktaya bir adet ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine devam edeceğim. Bakın burayı şurada e, şu kısmın hepsine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şu üçüncü yuvaya kadar, yani bir, iki, üç yuva kalacak şekilde şu noktaya kadar bir sıra ikili trabzan yapalım, gelelim. Evet, bakın sıra sonuna kadar değil, şurada üç adet yuva kalacak şekilde bir sıra her yuvaya bir adet ikili trabzan yaptım ve örgümü yine ters çeviriyorum. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki noktaya bir adet sık iğne, yanındakine sık iğne, yani toplamda beş adet bu noktaya sık iğne yapacağız.
Bakın bu şekilde beş adet sık iğne yaptık. Daha sonra burada bir, iki, üç zincir çektik. Üzerine aldık ve dibindeki noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki yuvaya iki adet, burada bir artırma yapmış oluyoruz. Sonra bir adet tek, yine bir adet tek, yanındaki yuvaya iki adet, yani iki tek bir çift yapmış olacağız. Sonrasında yine bir adet tek, iki adet tek olmuş olacak. Burada bakın şu son noktaya yine tek olarak devam ettik. Yani bir tek bir çift, iki tek bir çift ve üç tek olarak bitirdik. Sonrasında bir, iki, üç zincir çektim. Bu noktayı sıranın sonuna kadar yine ikili trabzan olarak yapalım. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan şu noktaya kadar ikili trabzan yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yine ikili trabzan olarak devam ettik. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz adet zincir çektik. Örgümüzü şu şekilde çeviriyoruz. Tığımızın üzerine aldık. üç adet zinciri atlayıp dördüncü adet zincirimize ikili trabzan olarak başlıyoruz. Sonra yanındakine, yine yanındakine, yani altı adet yapmış olacağız. altı adetin beş adetini bu şekilde ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Son adet olan e, yuvamıza şu şekilde çakma trabzan olarak kapattık. Ve hemen bakın şu dibindeki noktaya battım, kaydırma ile kapattım. Sonrasında yine dokuz adet zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz üzerine aldım. üç adet zincire atlıyorum. dördüncü zincire battım. İkili trabzan. Yine yanındakine, aynı şekilde yanındakine beş adet ikili trabzan olacak. Üzerine alıyorum. Sonuncuyu kaydırma, çok, çok pardon, çakma trabzan olarak kapattım. Sonrasında bakın bir yuvaya atlıyorum. İkinci yuvaya yine kaydırma tekniğiyle kapattım. Şu şekilde de tavşanımızın kulaklarını yapmış oldum. Sonra yanındaki yuvaya bakın yine bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne ve dört sık iğne olarak devam ettim. Sonrasında üzerine aldım. Bir adet çakma trabzan, tekrar yanındakine yine çakma trabzan, üzerine aldım. Şu noktaya bir ikili trabzan, üzerine aldım. Şu bakın şu köşe noktaya, bu noktaya üç adet ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir yuvarlak çevirmemiz gerekiyor. Sonrasında üzerine aldım. Bakın şu şuraya üç adet yapmıştık ya hani, şu noktaya iki adet de bu noktayı yapmış olacağım. Sonrasında üzerine alıyorum. Bakın şu batmış olduğumuz nokta var ya. Bak şuraya batmıştık. Hemen şu yanındaki yuva, şu noktaya. Şöyle burayı da yine çakma trabzan olarak kapattım. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı adet zincir çektim. İkinciyi üzerine alıyorum. iki zinciri atlayıp üçüncüye batıyorum. Burada bir çakma trabzan olacak. Üzerine aldım. Yanındaki yuvaya ikili trabzan, üzerine aldım. Yanındaki yuvaya yine ikili trabzan, üzerine aldım. Son olarak ikili trabzan. Yani bu kısımda dört adet yapmış olduk. Birini çakma yapacağım. Diğerlerini ise ikili trabzan olarak yapmış oldum. Onu da şu şekilde bakın şöyle şöyle duracak yani. Şöyle şu noktaya kaydırma tekniğiyle kapattım.
Şöyle daha net göstereyim size. Bakın şu şekilde. Bu şekilde buraya kapattıktan sonra ipimizi dikebileceğimiz kadar e, bırakalım ve ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde ipimi de dikecek şekilde kestim. Tavşanımız şu şekilde duracak. E, isterseniz ılık bir ütü sürebilirsiniz. Şimdi gözünü e, göreceli olarak anlatayım size arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz siyah iple dikebilirsiniz. Ben şu şekilde siyah bir boncuk kullandım. Şuradaki görmüş olduğunuz sık iğne e, trabzanlı nokta var ya, iki, dört, beş, beşinciyi atlıyoruz. Şöyle şu noktaya bakın, beşinci trabzandan sonra, çok pardon, şöyle göstereyim. Evet, şu şekilde beşinci trabzanımızdan sonra şu noktaya herkes kendi bildiği dikiş tekniğiyle gözümüzü dikelim ve gelelim. Bakın bu şekilde gözümüzü diktik. Ee, siz bunu iple, hani siyah iple de yapacaksanız eğer aynı noktaya yapmanız gerekiyor. Yani yine beşinci trabzandan sonraki yuvalara yapmanız gerekiyor. Şimdi şurada gördüğümüz beyaz kısmı yapacağız. Ben bunu tamamen gelişigüzel yaptım. Ee, nasıl yaptığımı da size yine göstereyim. Şu boncuğun şu kısmından, bakın şöyle şu kısımdan iğnemi taktım. Beyaz ipimizle bitiş noktasına, yine boncuğun bitiş noktasına batıyorum. Şöyle bir e, nasıl diyeyim, işleme gibi yapmış oldum. Tekrardan aynı noktadan batacağım. Yine aynı noktadan geçiş yapacağım. Şöyle, bunu ne kadar istiyorsanız o kadar belirgin yapabilirsiniz. iki veya üç yeterli oluyor. Daha sonra bakın şu son noktadan, yani bitiş noktasından battım. Şöyle ikinci yanındaki trabzana batmış oldum. Bunu da yine aynı şekilde iki veya üç kez yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre.
Evet. Bakın şu şekilde. Daha sonra ben kendi yaptığımın aynısını size de göstereyim. Yani bu şekilde de bırakabilirsiniz. Hani belirgin oldu zaten. Ben bir de şu şekilde şuradan batıp çapraz yine şöyle battım. Daha belirgin olsun diye. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz ya da gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde de bırakabilirsiniz. Bakın şurada bir boşluk kaldı mesela. Onu da yine ben şu şekilde buradan battım. Yine hemen küçük bir nokta ileriden. Bakın bu şekilde. Hani ben bu şekilde doldurdum. Dediğim gibi size hani e, yani ne kadar aralıklarla yaparsınız. Hani daha mı belirgin olur, daha mı az? Bu tamamen size bağlı. Bunu da bu şekilde yapalım. İplerimizi sabitleyip koparalım. Evet arkadaşlar, tavşanımız bitti. Şu şekilde gözünü de yaptık. Ve şöyle boş motifimizi alıyoruz. Bakın şuradaki noktayı kapatacak şekilde şöyle kuyruk kısmını getiriyorum. Şöyle. Yani bunun orantısını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle motifimizin ortasında güzel duracak şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Ee, rahat dikebilmeniz için isterseniz ılık bir ütü yapabilirsiniz. Daha sonra e, bu noktadan ve şu noktadan iğne takalım. Hani kaymaması için. Sonrasında da ben bir önceki videomda da yine nasıl diktiğimi göstermiştim. Yani her yuvadan geçiş yapıyorum ben. Bir yuvadan batıyorsam diğerinden çıkıyorum. Sonra yanındakinden batıp diğerinden çıkıyorum. Kısacası şöyle her gördüğünüz yuvalardan ben e, dikiyorum sağlam olsun diye. E, bir önceki videoda da zaten nasıl diktiğimi göstermiştim. Zaman kaybı olmasın diye göstermiyorum şimdi. Ya da kendi bildiğiniz, daha kolay yapabileceğiniz bir dikiş tekniğiniz varsa o şekilde de dikebilirsiniz. Ve sonrasında da bu şekilde çok güzel tavşanlarımız, tavşanlı motiflerimiz olmuş olacak. Ben bunları dediğim gibi hayvan figürlü battaniyede kullanacağım. Siz de istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Ee, şu an dikemedim, kusura bakmayın. Ben sonra onları dikerim ama e, sanırım her noktasını da anlattığımı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Takıldığınız bir nokta olursa yine bana yorumlardan sorabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın sakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.